Eşinizin ailesine, iş arkadaşlarınıza, sevginize, yani kısacası sevdiğiniz insanlara sınır koyabilmeniz için yapabileceğiniz birkaç şey var. Sınır koyabilmenin önündeki en büyük duygusal engel suçluluk hissetmek. Ya da ağzımızın tadı kaçmasın. Genellikle bu kullanılır. Ama suçluluk hissetmenin altındaki en büyük düşünce ise yanlış anlaşılacağım ve bundan kaynaklı hak ettiğim sevgiyi kaybedeceğim düşüncesi yatar. Bu düşünceyle baş edebilmeniz için açık ve şeffaf bir iletişim deneyebilirsiniz. Mesela bu akşam kendinize vakit ayırmak istediniz diyelim. Ama normalde görüştüğünüz arkadaşınız size akşam sekizde sana geleceğim diye mesaj attı diyelim. Ama siz bu akşam görüşmek istemiyorsunuz. Normalde ne derler? Hayır deyin, hayır demeyi öğrenin. Siz hayır kelimesinin yanına bir açıklama ekleyeceksiniz. Bu açıklama sayesinde hem sınırlarınızı karşıya göstereceksiniz hem de uygun olduğunuz zaman aralıklarını karşıya belirtmiş olacaksınız. Örneğin bu akşam için uygun değilim ama dilersen şu saatte ve şu yerde seninle görüşebilirim demek gibi. Bu şekilde bir açıklama yapmanıza rağmen eğer karşı taraf istenmiyorum şeklinde kendine ait bir yorum yaparsa bununla ilgili yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bu karşı tarafın kendi kişisel yorumu. Eğer bu şekilde bir şey söylemek sizin için gerçekten çok zorsa lütfen bir psikolojik desteğe başvurunuz. Bu tarz daha fazla içerik görmek istersen takip etmeyi ve beğenmeyi unutma.